Paylaşımında Bursa merkezli 7 ilde düzenlenen Mahzen-32 operasyonlarında elebaşılığını cezaevindeki Ümit Saral'ın kardeşi Hakkı Saral'ın yaptığı organize suç örgütünün çökertildiğini belirten Yerlikaya, operasyonlarda elebaşının da içerisinde bulunduğu organize suç örgütü üyesi 24 şüpheli yakalandı. Aziz milletimizin bilmesini isterim ki, suçta kibirlenenlere, halkımızın huzurunu kaçıranlara, organize suç örgütlerine ve çetelere göz açtırmayacağız. Hangi büyüklükte olursa olsun, organize suç örgütlerini çökertip adalete teslim edeceğiz ifadelerini kullandı.